Afrin bölgesinde takip ediyorsunuz. İnsanlık dışı, tam anlamıyla insanlık dışı, hunharca, alçakça şehir merkezine, tamamen sivil halkın bulunduğu merkeze arkadaşlarım teröristler tarafından bir füze saldırısı yapıldı. Bu alçak saldırıyı arkadaşlarımdan sonra oradaki ilgili birlik komutanlıkları gerekli muhakemeyi yaptıktan, hazırlıkları yaptıktan sonra karşı operasyonları başlattılar.
Sivilleri hedef alan terör saldırısını alçakça olarak nitelendirdi. Karşı operasyonla etkisiz hale getirilen terörist sayısını açıkladı.
Şu ana kadar bizim 18 teröristin etkisiz hale getirildiği şeklinde son bilgi var. Fakat atışlarımız devam ediyor, operasyonlarımız devam ediyor. Önümüzdeki saatlerde ve günlerde bu sayının da artmasını bekliyoruz arkadaşlarım.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, sınır hattı ve ötesindeki birliklerin komutanlarıyla video konferans yöntemiyle bir araya geldi. Afrin'de sivillere yönelik PKK-YPG saldırısının ardından belirlenen terör hedeflerinin yoğun şekilde ateş altına alındığını söyledi. Terör örgütünün bölgedeki faaliyetlerine işaret eden Akar, mutabakat ve taahhütleri hatırlattı.
Tabii buradaki saldırılar Tel Rıfat bölgesinden gerçekleşti. Bu konuda biliyorsunuz çeşitli ülkelerle, muhataplarımız olan ülkelerle mutabakatlarımız var. Bu çerçevede oradaki teröristleri esir getirmek konusunda, onları çıkarmak konusunda onların taahhütleri var. Dolayısıyla bu ülkelerin taahhütlerini bir an önce yerlerine getirmelerini beklediğimizde burada ifade etmek istiyorum.
Bakan Akar, bölgedeki terör varlığının yok edilmesi konusundaki kararlılığı vurguladı.